Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün olası yakın gelecek içerisinde sizi neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirsiniz, nasıl bir yol izlemelisiniz buna bakacağım. Eğer videoya uyumlanırsanız e, beğenip abone olabilirsiniz. Genel bir okuma olacak. Enerji kartlarından da destek alacağım. Bir süredir kolektifte çok yoğun enerjiler var. İkilemler çok fazla. E, kafa karışıklığı çok fazla. E, neye odaklanacağımızı bilemediğimiz bir ruh hali içerisinde olabiliriz. E, bu gibi durumlar, enerjiler çok fazla hissediliyor son zamanlarda. Okumaya geçelim. Umarım kartlar görünüyordur. Arkadaşlar, istediğiniz, arzu ettiğiniz durumlar çok fazla görünüyor ama siz her şeyi böyle fazlasıyla ertelemeye almışsınız. Kafa karışıklığınız çok fazla. Yani artık kendinizden çok fazla ödün vermek istemiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama böyle eliniz kolunuz kalkmıyor. Ee, istek arzunuz ne kadar fazlaysa e, sanki böyle bir taraf sizi çok fazla e, geri planda tutmayı itiyor. Ama artık böyle bir bütünlük enerjisi içerisine gireceksiniz açıkçası. Yani artık bir şeyler yapmalıyım, artık harekete geçmeliyim, artık bu süreci bitirmeliyim düşüncesinde olacaksınız. Potansiyeliniz çok fazla, istek ve arzularınız çok fazla. Burada size de bir türlü adım atamayan, yani böyle düşüncelerinde harekete geçmek isteyip aynı şekilde kendini durduran, baskılayan, geri planda tutan, erteleyen bir enerji, bir erkek görünüyor. Dinleyen erkekse tam tersini de alabilir. E, iletişimleriniz çok fazla olacak açıkçası. Birdenbire alacağınız haberleriniz çok fazla olacak. Ertelediğiniz durumları bitireceksiniz. Yani bu süreç bitecek sizin için. Ama yine de e, birazcık kontrollü olmaya çalışın.
Evet, bakın burada önünü göremediğiniz, yani karar vermekte güçlük çekiyorsunuz. İstekleriniz, arzularınız var ama siz karar vermekte, harekete geçme konusunda bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu bir süredir yaşıyorsunuz. Yani böyle her şey üst üste gelmiş ama e, bu sadece sizinle alakalı konular da değil açıkçası. Yani dışarıdan da almış olduğunuz etkiler çok fazla görünüyor. Bir şeyler üzerinize yük olmuş gibi görünüyor. Ama aklınızda bir insan varsa ki e, burada öyle görünüyor. Bu insan da sizinle alakalı kararlar alma evresinde. Geçmişten gelen bir insan bu ya da bir süredir tanımış olduğunuz bir insan. Özlem duyuyor, özlem duygusu çok fazla. Ee, bu sürekli şey gibi, böyle bir kısır döngü gibi. Yani özlem duyuyor, harekete geçmek istiyor, kendini erteliyor ama artık burada e, kararlar alacağı ve bu kararları hayata geçireceği görünüyor. Özellikle dişil tarafınız o çok e, istekli, çok arzulu, çok yüksek bir enerjide olacak. Karşınızdaki, siz nasıl karşınızdaki insandan bir adım bekliyorsanız aynı şekilde karşınızdaki insan da sizden duygusal olarak bir şeyler almayı arzuluyor. Yani burada bir hemfikir olalım. Karşınızdaki insan da sizin için aynı, yani duyguları, aynı düşünceleri paylaşıyor. Ama bu kişide özlem duygusu birazcık daha fazla görünüyor. Bir süredir bir araya gelemediğiniz, halledemediğiniz meseleler. İşte ilişkilerinizde bir araya gelemediniz, konuşamadınız, anlaşamadınız. Ee, bir ortak paydada buluşamadınız. Bunu ertelediniz, ertelediniz. Ayrılık yaşadınız, bunu ertelediniz belki. Ee, bu konuların artık biteceğini, farklı bir boyuta doğru gideceğiniz görünüyor kartlarda. Evet, kafa karışıklığınız tamamıyla bitecek. Kafa karışıklığından artık uzaklaşacağınız bir süreç olacak sizin için. Yani halledemediğiniz meseleleriniz varsa bunları halledeceksiniz. Kendi istek ve arzularınıza biraz daha odaklanacağınız bir süreç olacak. Beklediğiniz adımlar varsa, yani karşınızdan bekleyin ama siz de buna açık olun. Yani o duyguyu almaya açık olun, müsait olun. Çok ketum, böyle çok sert, işte hiçbir şekilde bana yaklaşamazsın, benimle konuşmamalısın enerjisinde, düşüncesinde olursanız, yani bu hem sizi hem de karşınızdaki insanı zorlayacak. Çünkü bakın burada enerji kartlarınızda da bu gözüküyor. Yani alma enerjisinden verme enerjisi aynı şekilde Çok böyle nasıl diyeyim? Çok zaten artık köhneleşmiş bir enerji bu. Artık bitmesi gerekiyor. Yani karşınızdaki insandan bir şeyler almayı arzuluyorsunuz ama bunun için e, bir enerjide, alma enerjisinde olmuyorsunuz. Buna kapalısınız. Çünkü karşınızdaki insan da aynı şekilde bir özlem duygusu içerisinde. Beklediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz, almak istediğiniz, yani dilediğiniz, arzu ettiğiniz şeyler. Evet, bunlar gerçekleşecek. Bir bütünlük sağlanacak. Sizi zaten e, bu bir süredir, dediğim gibi bir süredir sizi üzen bir enerji bu. Yani uzunca bir süredir bunun e, eksikliği, noksanlığı, üzüntüsü içerisindesiniz. Bu konuda bir hareketlilik yaşayacaksınız. E, anlatabiliyor muyum <laughs> bilmiyorum ama e, nasıl diyeyim, sizi yoran, artık e, sizi böyle bitap düşürmüş bir konu bu. Önünüzü göremiyorsunuz. Ama artık bu durumun sonuna gelmişsiniz. Yani mücadelenizi vermişsiniz. Belki burada bir başarısızlıkla sonuçlanmış ama e, artık bunun sonuna gelmişsiniz siz. Karşınızdaki insan çok yüksek bir, yani çok kontrollü bir insan. Çok fazlasıyla kontrollü. Öyle düşünüyor, böyle düşünüyor. Ya fikirleri var kafasında. Bu insan bunu kendisi için en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Ve artık burada yani bu insan kararlarını vermiş. E, sadece harekete geçme enerjisinde olduğu görünüyor. Endişeleri çok fazla. Özlem duygusu onu çok fazla tetikliyor. Yani bu çok net bir şekilde görünüyor. <clears throat> Evet, ayrılık yaşadığınız, yani bunun melankolisini, duygusal olarak böyle yoksunluk çektiğiniz bir durum var burada. Bir ayrılık enerjisi görünüyor burada. Yani ama her şey bitmiş değil. Buna emin olun. Burada her şey bitmiş değil. Sadece bir e, kısır döngü, bir işte küskünlük, ayrılık, özellikle yakın zaman içerisinde ayrılan birileri varsa burada her şey bitmiş değil. Erteleniyor. Sadece süreciniz bir süredir erteleniyor. Ama siz de karşınızdaki insan da enine boyuna çok fazla düşünmüş. Yani bir karar vermişsiniz, belki bir sürece girmişsiniz ama iki taraf da fazlasıyla bunu düşünmüş. Ama şey gibi böyle nasıl bir araya gelebiliriz tekrar? İşte neler yapabiliriz? Yeniden bir arada olacak mıyız? Birbirinizi çok fazla düşündüğünüz zaten görünüyor.
Bakın, Aşıklar kartıyla beraber geldi. Bu konuda özellikle e, duygusal konularda, duygusal konularda aşk hayatınızla alakalı artık sizin zihninizi yoran, kafanızı karıştıran, teşekkür ederim sirenler, e, sizin kafanızı <laughs> karıştıran bu süreç bitecek. Artık e, yeni bir durumun, yeni bir döngünün içerisine gireceksiniz. Yeni başlangıçlar yapacaksınız. Sadece özellikle yakın gelecek içerisinde ertelemelere, yani bu artık ben diyorum çok köhneleşmiş, yani çok eskimiş. Artık bunun bitmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi karşınızdaki insan şimdi size karşı bir harekete geçme, özlem duyma, artık bunun onu zorladığı bir sürecin içerisinde. Yani bu bitecek. Bu durum bitecek. Bakın bu durum bitecek. Yani burada yoğun bir şekilde ateş gruplarından bir erkeği ben görüyorum. Hava gruplarının aynı şekilde hava grubu olabilir. Ee, burada bu durum bitecek. Ancak siz e, buna açık olun. Yani kendinizi böyle kısıtlamayın. Kendinizi kapatmayın. Hani neyi istediğinizi zaten artık biliyorsunuz. Yani istiyorsunuz. Bunu şey yapmayın böyle kendi kendinize önünüze engeller, setler çekmeye çalışmayın. Bunu bir şey gibi, bana gelsin ama ben hiçbir şey yapmayayım. İşte bana adım atsın ama ben cevap vermeyeyim. Böyle bir şey, bu, zaten bunu sürdürürseniz kendi kendinize bir şekilde karşınızdaki insan da şey değil böyle. Yani sonsuz, kimse kimseyi sonsuza kadar, yani gerçekçi olalım, bekleyemez. Etrafında bir insanlar olabilir. Yani karşısına farklı olasılıklar, farklı kişiler çıkabilir. Siz bunu yapıp bir şeyler alayım ama ben hiçbir şekilde adım atmayayım. Buna kapalı olayım. Ben, bu çok e, sağlıklı bir düşünce değil açıkçası. Birazcık daha böyle alma verme dengesini korumaya, sağlamaya çalışın. Zaten bu sizin artı bir şekilde dişil tarafınızı da çok fazla yükseltecek bir durum. Yani bunun zaten bu şekilde olması gerekiyor. Bakın enerjilerde de bu gözüküyor yani. Bir araya gelmek istiyorsunuz. Bunun üzüntüsünü yaşıyorsunuz. Ama e, kısır bir döngü var. Yani ertelemeler, hiçbir şey yapmayayım düşüncesi. Bu çok fazla görünüyor. Ama burada bakın zaten bir yeni bir durumun içerisine artık gireceğiniz görünüyor.
Burada bir bütünlük sağlanacak. Burada bir araya gelişler sağlanacak. Ama dediğim gibi bu e, sert ketum tarafınızdan yani bunu birazcık törpülemeye çalışın. Her şeyi verin demiyorum. Ama bunu biraz törpülemeye çalışın. Karşınızdaki insana çok sert, çok katı bir şekilde gitmemeye çalışın mesela. Ee, kartların genel enerjisi güzeldi. Enerji kartlarıyla da oldukça uyumlu bir şekilde geldi. Arkadaşlar kolektif bir okumadır. Ee, bu okumanın enerjisine dahil oluyorsanız eğer, yani bu okumayı alıyorsanız, dediğim gibi videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, herhangi bir şekilde yorum atabilirsiniz, etkileşime geçebilirsiniz. Yani bu da bir alma verme dengesi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir şekilde kartlar da, okuma da bir şekilde size rehberlik eder. Bir şekilde hayatınıza dokunur. Söylediğim şeyler e, umarım sizin için iyi olur. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.